Evet. Değerli gönüldaşlarım, değerli dava arkadaşlarım, değerli Cumhuriyet neferleri, değerli Atatürkçüler, değerli yurtsever yurtçular, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hepinize güzel, mutlu, umutlu sabahlar diliyorum. Dilerim bugün güneş sizin için doğmuş olsun. Sizin hayallerinizde doğmuş olsun. <laughs> Çok ilginç bir şey oldu arkadaşlar. Dün canlı yayın yaptık. Canlı yayınımızı paylaştık. Bugün şeyi kapattılar. Ne derler? Kanalı cezalandırdılar. 28 Nisan'a kadar yayın yapamıyormuşuz. <laughs> Ya seviyorum bunları ya. <laughs> Bayılıyorum, bitiyorum ya. Vallahi billahi. Bunlar şahane. Bunlar harika. Bunlar harikulade ya. Kapatmışlar. Tamam. Platform sizin. Problem değil. Kapatıyorsunuz. Buyurun kapatın. Ne demişler? Şarap bulamazsak duman içeriz. Ha, duman da bulamadık. Şey çekeriz. Ne onun adı? <laughs> Pudra şekeri. Ah. Şimdi gel de gülme arkadaş. Gel de gülme. Gel de içme. Nasıl içmeyelim? Değerli dostlar. Değerli gönüldaşlarım. Canım ülkemin insanları. Paylaştığım duvarımda bir gün bir yayın yaptık. Yaklaşık bir ay süreyle uzak durduk. Bir gün bir yayın yaptık. Hemen ertesi gün 28 Nisan'a kadar kapattıklarını söylüyorlar. Söylenecek bir şey yok. <laughs> Ne söyleyelim onu bilmiyoruz. Gülüyoruz, sadece gülüyoruz. Yani bu platform ne için açılmış? Değerli Facebook yöneticileri. Bu platformun kuruluş sebebi ne? Neyi paylaşmamızı istiyorsunuz buradan? Erotik şov mu yapalım? Soyunalım mı? Ha? Nasıl yapalım? Canlarım benim, ne yapmamızı istiyorsunuz? Börek, böcük, ne paylaşalım? Ne paylaşalım? Evet. Ha? Helal olsun. Doğru. Helal pudra şekerinden mi devam edelim? Ne yapalım? Ha canlarım benim. Ne istiyorsunuz? Ne verelim abime? Ne verelim abime? Ayıptır ya.
Ayıptır. Konuşurken mangalda kül bırakmazsınız. Özgürlüklerden bahsedersiniz, insan haklarından bahsedersiniz, işte bireysel özgürlüklerden bahsedersiniz, yırtarsınız, yırtılırsınız, yırttırırsınız kendilerinize. Değil mi? Ama uygulamaya sıra gelince hava gazı. Ya canlarım benim. Bakın bir şey söyleyeyim size. Bu küresel patronlar, yani dünyayı emen, dünyayı sömüren küresel elit, bütün dünyada ya, bütün dünyada, gelişmiş ülkelerde, süper güçlerde iktidarları yönetiyorlar, muhalefeti, STK'ları yönetiyorlar da. Ya arkadaşlar kendinizi dev aynasında görmeyin. Türkiye öyle büyük bir süper güç değil. Bunu kabul edin. Türkiye 3. dünya ülkesidir. 3. dünya ülkesi olmasa zaten başınızda 20 sene ya, 20 sene başınızda bir diplomasız olmaz. Bunu anlayın. Bunu anlayın. Bakın bugün biriyle tartışıyorum. Aslında videoyu açma sebebim bu, kısa yapacağım ve mümkün olursa videoyu kaydedip paylaşabilirsiniz. Bugün aslında sebep şu. Bir paylaşım yaptım. Ben her sabah ne derler böyle gazete okur gibi sosyal medyadan hangi haberlerin döndüğünü okuyorum. Girdik. Haber okur gibi okurken bir şey gördük. Bir aklını oynatmış, akıl hastası, ruh hastası, kafayı sıyırmış ya. Tekkelerden, zaviyelerden, cemaatlerden, tarikatlara gidip gelmekten, merdiven altı Kur'an kurslarına gidip gelmekten, oralardan LSD ve uyuşturucu maddeler almaktan beynini kaybetmiş, beynini yitirmiş bir kadın. Cadde ortasında bağırıp çağırıyor, kendini yırtıyor ya. Cart diye, yani biraz daha zorlasa ortalık yerde ikiye ayrılacak. Kendini yırtıyor, AKP, AKP, Tayyip bağırıyor. Bakın. <laughs> Aleyküm selamlar Abdullah. Kendini yırtıyor, bağırıyor kadın ya. Cart curt yırtıyor. Bir sürü insan etrafını çevirmiş. Ya sanki hani sokak köpekleri olur ya, çöpten beslenen sokak köpekleri. Ona buna hapkurur, herkes hapkurur. Kadının tipi bu ya. Hali bu. Anlatıyorlar ya şöyledir böyledir işte ekonomi şöyle kötü. Kadın cart cart, sen Sübhaneke'yi oku. Adam çıkıyor Sübhaneke'yi okuyor. Öbürüne dönüyor sen Elham'ı oku. Abi arkadaş Elham'ı okuyor falan. Kadın yırtılıyor. Niye diyor? Niye diyor şeyde diyor. Askıda diyor ekmek var diyor. Ha diyor, demek ki var diyor. Bak demek ki diyor insanlara diyor insanları besliyorlar diyor. Kadında sorgulama yeteneği sıfır, iptal olmuş. Demiyor ki ulan askıda ekmek adamlar şeyde <laughs> lüks arabaların içerisinde helal Pudra şekeri çekerken niye askıda ekmeğe muhtaç insanlar var? Bu insanları askıda ekmeğe muhtaç eden kim demiyor ya? Daha vahim olanı ne biliyor musunuz? Daha vahim olanı şu. O kadar insanın içerisinde bir tanesi de çıkıp demiyor ki, ulan behe gerizekalı yobaz. Zeka özürlüsü kaldırım kaşarı. Sen, sana ne lan benim Elham okumamdan? Sana ne lan benim Sübhaneke okumamdan ha? Sana ne lan? Demiyor. Sen bir oku bakalım yobaz. Sen bir oku İstiklal Marşı'nı. Bakalım ne kadar okuyabiliyorsun. Sana bu istiklali veren, sana bu özgürlüğü veren, aldığın bu özgürlüğün sembolü olan İstiklal Marşı'nı bir oku, kaltak kaşar demiyor. Sen bir Atatürk'ün bu ülkeyi sana emanet eden Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün gençliğe hitabesini bir oku demiyor. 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 Ya da andımızı bir oku kaşar demiyor. Bak. Kadın geriye bir de geriye takla atın dese geriye takla atacaklar. Yerde bir yuvarlan. Şu çubuğu tut getir bana yavrum dese tutup getirecekler. Şununla alakalı bir paylaşım yaptım. Yazı yazdım. Dedim ki farkınız aklınız. Aklınızı kullanın. Kadın sana Sübhaneke oku diyor, Sübhaneke okuyorsun. Ulan iki rekat namaz kıl dese sokak ortasına iki rekat namaz kılacaksın. Neyin kafasını yaşıyorsun oğlum sen? Ne içtin lan? Neyin kafasını yaşıyorsun? Sen diyemiyorsun ki ha siktir oradan. Sübhaneke'yi okuyanlar, Elham'ı okuyanlar 20 senedir bu ülkeyi yönetiyor ve 20 senedir ülke uçurumun kenarında demiyorsun. Diyemiyorsun. Gördük. Elinde Kur'an. Namazlarda, ettiği namazlarda bilmem ne fotoğrafları ortalıklarda dolaşan insanların ülkeyi nasıl yönettiğini gördük demiyorsun. Diyemiyorsun. Onu ben paylaştım. Çok üzüldüğüm bir şey oldu. Çok üzüldüğüm bir şey ve aslında hanımefendiye çok teşekkür ederim. Bir şeyin farkına varmama sebep oldu. Çok teşekkür ederim kendisine. Ne kadar ciddi bir sorunla karşı karşıya olduğumuzu görmüş oldum. Hanımefendi bana aynen şu cevabı yazmış. Aynen şunu paylaştı. Dedim ki bak, dedim ki değerli hanımefendi dedim. Paylaşımda dedim ki bunu yazdım. Sokak ortasında kadın kendini yırtıyor. Kendini yırtıyor ve diyor ki her türlü muhalefeti edene, ya iktidarı eleştirene diyor ki sen Sübhaneke'yi oku.
Öbürüne sen Elham'ı oku. Bak dedim ki ya arkadaşlar bir tanesi de çıkıp demiyor ki sen İstiklal Marşı'nı bir oku. Sen gençliğe hitabeyi bir oku. Demiyor dedi. Kadın da aşağıya şunu yazmış. Kulakları çınlasın, dinliyorsa ben onu küçümsemek için değil. Bak küçümsemek için değil. Çok teşekkür ediyorum kendisine, o hanımefendiye. Çok teşekkür ediyorum. Beni takip eden bir gönüldaş. Sağ olsun, var olsun. Önemli bir konuya dikkatimi çekti. Önemli bir konuya dikkatimi çekti ve bu yayını onun için açıyorum. Teşekkür ederim kendisine. İsmini söylemeyeceğim şey olmasın diye. Bana şunu yazmış. Demiş ki vallahi ben öldüğüm zaman arkamdan dua okunacak. Onun için arkamdan İstiklal Marşı okunmayacak. Bak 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 bak. Bak bak. Bak. Provokasyona bak. İnsanların beynini nasıl manipüle ettiklerine bak ya. Diyor ki ben ölünce arkamdan dua okunacak. Elham okunacak. Sübhaneke okunacak. İstiklal Marşı'yla gençliğe hitabe okunmayacak. O yüzden ben sizin paylaşımınızı yanlış buldum diyor. Böyle düşünen, bu şekil bir propagandayla karşı karşıya kalan bütün gönüldaşlarıma buradan sesleniyorum. Güzel ülkemin çocukları, değerli gönüldaşlarım, siz dünyevi meselelerle uhrevi meseleleri birbirinden ayırmak zorundasınız. Bakın, bütün Avrupa'ya, bütün dünyaya bakın değerli gönüldaşlarım. Onlar da bir dine mensuptur. Yani bu dünyanın tamamı Müslüman değil. Bu dünyanın ancak 1,5 milyar insanı Müslümandır. İşte çoğu da böyle süslü mal. Süslü mal. Müslüman bile değil yani. Ha, bana düşmez Müslümanlıkları da. İşte arabanın içinde kokain partileri veren Müslümanlardan. Ya da mevlüt töreni veriyoruz, mevlüt okutuyoruz diye işte millete gösteriş yapan süslü mallar var. 1,5 milyar. Dünyanın nüfusu 7 milyar. Geri kalan insanlar ne olacak? Boşta mı kalıyor? Dinsiz, kitapsız, imansız mı? Hayır. Hristiyanlar var. Yahudiler var. Doğru mu? Yani kutsal kitabı olan. Peki siz hiçbir Hristiyan gördünüz mü? Koltuğunun altında İncil dolaştırıp, sokakta İncil sallayıp, Ülkenin durumu niye kötü? Ekonomi niye kötü? Sağlık sistemi niye kötü diye sorduğunuz zaman İncil'in 45. ayetini bir oku hele bakalım. Hadi İncil'in şu duasını bir oku hele bakalım diyen birini gördünüz mü? Ha? Hiçbir Hristiyan bunu der mi? Bunu dese başka bir Hristiyan tutup da İncil'in falanca ayetini okuyorum diye cevap verir mi? Vermez. Ulan kafayı mı yedin lan gerizekalı der. İncil'i, duayı muvayı okuma işi, duayı okuma işi kimde? Ha? Papaza verilmiş. Pedere verilmiş. Anlatabiliyor muyum? Dua okuma işi onlarda. Devlet yönetme işine sıra gelince devlet yönetme işi yönetme ehline sahip, diploması olan, bilgisi olan o insana matematik sorulur, aritmetik sorulur, ekonomi bilgisi sorulur. Ulan gerizekalı, ulan gerizekalı kaşar. Ulan gerizekalı sen Sübhaneke'yi soracağına, Elham'ı soracağına, öldüğümde bilmem ne okunacak düşüncesiyle hareket edeceğine, ya sorsana ekonomiyi biliyor mu? Diploması var mı? Var mı? Yabancı dili var mı? Kandırılmak için, kandırılmamak için konuştuğunu, ne yaptığını anlayabilecek yeteneği var mı diye sorsan ülke bugün bu hale gelmez. Değerli gönüldaşlarım, sizleri böylelikle kandırıyorlar. Öldüğünüz zaman arkanızdan matematik okunmayacak. Evet, doğru. Ama ben ölmedim. Ama ben yaşıyorum, yaşıyorum. Yaşarken, yaşarken ölümü hayal ettiriyorlar size. Ya siz yaşıyorsunuz. Ekmeğe ihtiyacınız var. Suya ihtiyacınız var. Ha? Paraya ihtiyacınız var. Ama size dua veriyor adamlar. Dua okuyun. Ya kendileri zengin olurken, kendileri multimilyarder olurken, kendileri yiyip içip gezerken, canım ülkemin insanları, size neden, bakın, neden size dua? Kardeşim madem duayla olacak, o kadar bakana, vekile, amire, memure, bürokrata ne ihtiyaç var? Niye ihtiyaç var? Dua okuyalım, geçelim gidelim. Egemen Bağış gibi her hafta Google'dan, her cuma Google'dan bir ayet sallayalım gitsin. He? Sallayalım. Mesele demek ki o değil. Dünyevi meseleleri uhrevi meselelerden birbirinden ayırın. Eğer siz bir ülkenin yönetimine talipseniz, siz insanların umudunu, siz insanların ne derler geleceğini dizayn etmek için bir şeye talipseniz duadan daha çok şey bilmelisiniz hemşerim. Duayı, madem duayı siz edeceksiniz, o kadar imama müezzine ne gerek var? Ha?
Ne gerek var imama müezzine? Tamam. Tayyip Erdoğan'a ve ekibine, kabinesine bırakalım. 550-600 milletvekili dua okusun. İmamlara da devleti yönettirelim. İmamlar, müezzinler devlet yönetsin. Hatta imama müezzine de gerek yok. Sokaktaki insanlar bir etteyyatü, bir sübhaneke, bir elham okuyor. Tamam, çok güzel. Nesil, güzel dindar nesil yetişti. Gerek yok imama müezzine. Siz yıkayın, siz yıkayın pamuğu. Siz yıkayın cesedi, siz yıkayın pamuğu. Yapın, hadi bakalım. Ama yok değil mi? O işinize gelmiyor. Ha? O işinize gelmiyor. Ha, ah canım ülkemin insanları. Ah canım ülkemin insanları. İnsanlara şunu sormayı becerebilmelisiniz ya. Ya kardeşim sen kusura bakma da sen yani iyi dua okuyorsun, iyi Kur'an okuyorsun diye ben sana niye oy verip niye seçeyim ya? Sen beni cehennemden mi kurtaracaksın? Ha? Beni cehennemden mi kurtaracaksın? Yok. Beni cehennemden mi kurtaracaksın? Hayır. Peki ben sana ya da atıyorum ben dua okuyunca, iyi dua okuyunca, iyi Sübhaneke okuyunca, iyi Elham okuyunca ben üniversiteden mezun mu olacağım? Birden matematik dehası mı olacağım? Birden ekonomi profesörü mü olacağım? He? Gördük. İmam Hatip mezunlarını gördük. İyi dua okuyanları gördük. İyi elham okuyanları, iyi Sübhaneke okuyanları gördük. Onların yönettiği ülkeyi gördük. Hanımefendi diyor ki CHP tecavüzcü partidir. <laughs> Ulan bir kişi cevap veremedi. CHP tecavüzcü parti mi? Ben 51 yaşındayım. Ömrümde bu kadar tecavüzün, tacizin, ya uçana, yürüyene, sürünene, hayvana, insana, ölüye, diriye tecavüz eden bu kadar aklı bacak arasına sıkışmış bir siyasi zihniyet gördüysem Allah bin belamı versin ya. Yok. Bu yobazlar kadar, bu dinciler kadar <laughs> aklı bacak arasına sıkışmış bir kitle gördüysem namussuz şerefsizim. Yok. Yok böyle bir kitle ya. Yok. Yok. Yemin ederim yok ya. Yok. CHP tecavüzcüymüş. <laughs> Bunlar şahane ya. Bunlar bir harika dostlar ya. Bunlar bir harika, yemin ederim ya. Muhteşem, muhteşem. Gerçekten muhteşemin muhundalar yani. <laughs> Canlarım benim. Ya hangi birine kızalım? Ah canım ülkem ah ya. Hangisine kızalım? Şimdi bunu söyleyen, bu sokakta kendini yırta yırta konuşan kaşar bacıya mı? Ona mı? Cevap veremeyen etrafındaki kuru kalabalığa mı?
Yoksa ben Atatürkçüyüm deyip de şu benim yazımın altında onu etkilenen o kadar şeyi anlayamayıp, o kadar şeyi anlayamayıp, ya be kardeşim, sen öldükten sonra duanı zaten edemeyeceksin. Öldükten sonra duanı başkası edecek ya. Başkası imam edecek. Ya madem bizim duaya muvaya o kadar çok ihtiyacımız var. Ya öldükten sonraki hayatı o kadar düşünüyorsunuz da yaşarken ya, ekmek yerken, suya ihtiyacınız varken, sağlığa ihtiyacınız varken kısıtlandığınız hayatı niye şey yapıyorsunuz? Ha? Ay güzel ülkemiz. Ay güzel ülkemiz. Mesele budur işte. Anlatabiliyor muyum? Mesele budur. Neyse. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Yurtçu kalın, Atatürkçü kalın, güzel ülkemiz. Kendinize çok iyi bakın. Mesele, farkınız aklınızdır. Aklınızı kullanın. Başka söyleyecek bir şey yok. Farkınız aklınızdır. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Yurtçu kalın. Atatürkçü kalın. Güzel ülkemiz çocuklar. Görüşmek üzere.